Evet. 2021'de yapılan yeni camilerimizden birisi Selçuklu Camii diye isimlendirmişler. Demek ki vakti zamanında Selçuklu'nun da burada izleri kalmış. Ayda minarenin tam ucunda görünüyor gördüğünüz gibi. Gayet temiz, tertemiz bir cami. Burada tuvaletleri. Bir de Orhan Gazi'de dikkatimi çeken bir şey. Maşallah bayağı bir cemaat oluyor bütün camilerde.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.